İstanbul Kağıthane'de gece başlayıp sabaha taşan bir komşu kavgası vardı. Öfkenin çığırından çıkmasının nedeni bir çocuğun komşu tarafından darp edildiği iddiası. İşte sonrası.
Hakaretler, sandalyeler, sopalar havada uçuştu. Çocuklarının dövüldüğünü öne süren aile suçladıkları komşularının kapısına dayandı, mahalle savaş alanına döndü. İstanbul Kağıthane'de yaşayan iki komşu birbirine girdi. Kavganın nedeni küçük bir çocuğun darp edildiği, o gördüğü şiddetin sonunda da kolunun kırıldığı iddiasıydı. Çocuğun ailesi komşularının kapısına dikildi. Ellerine ne geçtiyse pencerelerine fırlattılar.
Şikayetçi olacağız. Haneye tecavüz, şikayetçi olacağız.
Öfkeleri çok büyüktü. Diğer ailenin evlerinden çıkmaması kavganın daha da büyümesini önledi. Ama gün aydınlanır aydınlanmaz tansiyon yeniden yükseldi. Öfkeli baba bu kez taksisinin zarar gördüğü gerekçesiyle öfkelenmişti. Etraftakiler müdahale etse de sakinleşmesi kolay olmadı. Gerginlik mahallelinin araya girmesiyle son buldu.